Messinia bölgesi tarihinin yanı sıra berrak denizleri ve cennet plajlarıyla da meşhur. Bunlardan biri de şu anda bulunduğumuz Voidokilia, yani Öküz Göbeği plajı. Yunan alfabesindeki omega harfine benzetiliyor plaj. O yüzden Omega plajı da deniyor. Öyle plaj dediğime bakmayın. Buranın da bir hikayesi var. Zaten adı da bu hikayeden geliyor. Elbette buranın ruhuna uygun mitolojik bir hikaye. Sığ suları ve maviliğiyle ünlü plajın yakınlarında olan Hermes, erkek kardeşi Apollo'dan bir öküz çalmış ve onu kıyıdaki bir mağarada saklamış. Yakalanınca da özür dilemek için bir kaplumbağanın kabuğundan lir yapmış ve lir çalmasıyla ünlü Apollo'ya hediye etmiş. Dediklerine göre bugün hala plaja yumurtalarını bırakan karetta karetta kaplumbağaları insanlara bu efsaneyi hatırlatırmış. Karetta demişken Messinia bölgesi doğa severler için de adeta bir cennet. Plajın hemen bitişiğindeki Yalova Kuş Cenneti çevre koruma programı altında. Nadir bulunan onlarca türü barındırıyor bu lagün ve özellikle kuş gözlemcileri için bulunmaz bir nimet. Kuş cenneti ve plajın hemen yakınlarında kurulmuş köy de yine Yalova adını taşıyor. Yalova, Yalos kelimesinden geliyor. Yalos deniz kıyısı demek. O yüzden boğaz kenarındaki evlere yalı diyoruz. Ova ise Türkçe kökenli. Deniz kıyısındaki bu küçük ama şirin kasaba lokantaları, evleri ve dükkanları ile sanki Türkiye'deymiş gibi bir duygu da hissettiriyor insana.